Kıssaya gireceğim. Ee, günümüzde herkes şeyh, alim, e, evliya, hoca olma peşinde. Yani gördüğümüz gibi değil mi? Öyle cübbesini saran ben şeyhim yazıyor. Bir profil açıyor kendine. Şeyh bilmem ne, işte hoca bilmem ne, hafız bilmem ne. Bunlara takılıp ne yazık ki insanoğlu Allah'a kulluk olayını ne yapıyor? Unutuyor. Kimse Allah'a kulluk peşinde koşturmuyor. Velev ki değil mi? Yunus Emre Hazretleri gibi derviş olabildik de değil mi? Şeyh olması mı kaldı? Yani Allah'a kulluk veyahut da samimi dervişlik varabileceğimiz zaten en güzel noktalardan biri. Alnımız secdeye gidebiliyorsa, dilimiz la ilahe illallah diyebiliyorsa, gönlümüz peygambere salatü selam getirebiliyorsa sallallahu aleyhi ve sellem, zaten en büyük mertebeye çıkma doğrultusunda ilerliyoruz. Ama ahir zaman o kadar kötü oldu ki herkes işte şeyhlik, şıhlık, hocalık, hacılık bilmem nelik peşinde. Bunlara takılıp Cenab-ı Hakk'a kul olmayı unutmamamız lazım.